Reyhanlı'da on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü coşkuyla anıldı. Reyhanlı, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü, vatan uğruna canlarını feda eden şehitlerimizi anmak ve milli birliği pekiştirmek amacıyla Reyhanlı'da çeşitli etkinliklerle idrak edildi. Günün ilk töreni saat on ikide Asri Mezarlığı'nda bulunan şehitlikte gerçekleştirildi. Burada düzenlenen anma programının ardından protokol üyeleri ve vatandaşlar aziz şehitlerimizin kabirlerini ziyaret ederek dualar okudu. Şehitlerimizin aziz hatırası önünde saygıyla eğilen katılımcılar vatanımızın bağımsızlığı ve bekası uğruna gösterilen fedakarlığı bir kez daha yad etti. Kabir ziyaretlerinin ardından on beş Temmuz hain darbe girişiminin dokuzuncu seneyi devriyesi münasebetiyle Tevhid Camii'nde anlamlı bir Mevlid-i Şerif programı düzenlendi. Aziz şehitlerimizin ruhlarına ithafen okunan dualar ve Kur'an-ı Kerim tilavetleriyle manevi bir atmosfer oluştu. Program boyunca şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anma vurgusu yapıldı. Programa Reyhanlı Kaymakamı Sayın Muharrem Coşkun, Belediye Başkanı Ahmet Salman Yumuşak, Cumhuriyet Başsavcısı Hasan Can Akilli, başta olmak üzere ilçe protokolü, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Katılımcılar on beş Temmuz ruhunu canlı tutmanın ve demokrasiye sahip çıkmanın önemini bir kez daha vurguladı. Reyhanlı halkı on beş Temmuz'da sergilenen direnişin ve milli iradenin önemini bir kez daha hatırlarken şehitlerimizi rahmet ve dualarla anarak gazilerimize şükranlarını iletti.